Adı ne? Çayda çıra oyunu Liko. Bu bizim halk oyunlarımızdan biri Liko. Halk oyunu mu? Evet canım. Bizim atalarımız, nenelerimiz, dedelerimiz kendilerini karşısındaki kişiye böyle türkülerle, oyunlarla anlatırlarmış. Aa ne kadar güzel. Doğru anlamış Bak bakalım ben bir. Şimdi ben Leli ile önemli bir duygumu paylaşacağım. Ha? Leli baksana göz kırpar Sanki sana göz kırpar Sanki sana göz kırpar <laughs> <laughs> Harikasın İyi sanırım duygularını Dans ve türküyle anlatmazsa, çok güzel büyük. Bence de Bak ne getirdik Ay kılavuzun havuçlu kekler bunlar Evet ya Kılavuz ne zamandır havuçlu kek istiyorum diyordu Ben de bugün ona küçük bir şaşırtı yapalım diye bu kekleri hazırladım Kılavuz geldiğinde çok sevinecek Evet kesinlikle çok sevinecek Hadi mumlarımızı üfleyelim. Bir, iki, üç.